Merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Kaldığımız yerden 60 saniyeye devam ediyoruz. Kaçıncı gündeyiz? 25. güne geldik mi ya gerçekten? Evet, son durum biraz erzak sıkıntısı çekiyoruz. Onun da daha önemlisi, ondan daha önemli şey ilacımız yok. Bu büyük sıkıntı bizim için. Bu gerçekten büyük sıkıntı. Evet, kemirgen hatırlıyorsunuz bir önceki bölümde kemirgen bizim yemeği aşırmıştı. Su bulmuşuz ve direkt şey bulduk. Çantamızı bulduk. Güzel. Nükleer çola bizi izleyenler de var. Tamam. Herkes hasta. Herkes açlıktan ölüyor. Bu arada bir arkadaşımız yemek verirsek ama her tur yemek veremem ki ben buna şimdi. Yemek verirsek iyileşiyorlarmış galiba. Aç, yorgun, bitkin ve hasta. Hadi buna da verelim yemeği ama bunları hadi sana da verelim yemek. Mary Jane hadi sana vermeyeyim Mary Jane. Sen mutantsın. Sen git böcek möcek bir şeyler ye. Hadi bakalım. Yüzeyde neler olup bitti konusunda hiç fikrimiz yok. Evet, siz de hemfikirsiniz benimle. Tabii ki Mary Jane'i yollayacağız arkadaşlar. Üstü başı kir içinde bir tüccar omzunda aynı derecede pis bir çantayla bugün bizi ziyaret etti. Bize basit, tek seferlik bir anlaşma teklif etti. Sadece bir çorba konservesi karşılığında çanta ile içindeki her şey bizim olacaktı. Ama çantanın içinde ne olduğunu göremezdik ve bize gizemli çantayı incelemeye her çalışımızda tüccar bize kızgın kızgın baktı. Anlaşmayı kabul etsek mi? Hayır, anlaşmayı kabul edemezsin genç. Çünkü çorbam yok. O yüzden anlaşmayı maalesef kabul edemiyorum. Ona da verirsek bir tane kalıyor. Bir tane yiyeceğimiz kalıyor arkadaşlar. Çok sıkıntıya düşeriz. Hemen yolluyoruz. Hemen mutantımızı yolluyoruz. Loot'u da yaptırıyoruz. Hemen haritadan nereye seçelim? Göremiyorum ki koca kafasından da. Şuraya nereye gönderelim? Şu kısma yollayalım. Biraz haritayı seçemiyorum Mary Jane'in yüzü. Mary Jane kafandan haritayı seçemiyorum. Şöyle şu tarafa doğru. Böyle kuzeye yollayalım. Şöyle. Şurası iyi midir? Burası lootlasın, tamam. Büyükanne ve babamız bize hep bir şey görmeden satın almamamız gerektiğini söylediler ve bu tavsiyeye kulak asmayı tercih ediyoruz. Bahçe satışları devrinde yaşamıyoruz artık. O gizemli çantanın içinde ne tür bir hurda varsa onsuz idare edebiliriz. Evet. Bakalım karakterlerimize. Timmy çok solgun gözüküyor. Timmy hasta ve bitkin. Mary Jane aç sadece. Aç, yorgun, bitkin, hasta, susamış. Hasta ve aç. Şimdi ben bunlara bir tur daha yemek verirsem. Ama bir tur daha yemek veremiyorum ki ben bunlara. Ölecekler ama çok sıkıntıdayız var ya. O kadar sıkıntıdayız ki şu an. Mary Jane gidiyor tabii ki. Bö diyor. Bir şey alamıyoruz. Niye? Ha, bir şey ver. Mary Jane mutant olduğu için buna eşya vermiyor bak.
Devam ediyoruz. Bakalım kaçıncı gündeyiz. 27. güne gelmişiz arkadaşlar. Güzel. Daha hala ölenimiz yok. Harika. Mary Jane dışarı gitti. Umarız çok kısa bir süre içinde Ted henüz hastalığını atlatamadı. Hayatta kalmak için su içmeli diyor. Timmy'ye bir battaniye lazım ama battaniyemiz var mı Timmy? Maalesef su kaybı yaşıyor. Bunların hepsini yemekleyelim mi? Hepsini sulayalım bir de bunların. Susamış mı? Susamış. Su kaybı yaşıyor. Buna zaten kesin vereceğiz. Hadi bakalım. Bir şeyler eksik. Bir bakalım. Havalandırma sesi tamam. Borulardan gelen tuhaf sesler tamam. Dışarıdan gelen korkunç bağırışmalar tamam. Ah, Dolores bayağıdır hiç konuşmadı. Sorun bu ve bu durum gerçekten tuhaf. Onunla konuşsak iyi olabilir. Konuşalım tabii ki. Yani sığınaktasınız hepiniz. Birbirinizle tabii ki konuşacaksınız arkadaşlar. Tabii ki konuşacaksınız. 28. güne gelmişiz. Yani. Hala atlatamadılar hastalığı. Hala zombi gibiler. Renkleri menkleri ciltleri iyice soldu bunların. Dolores'le konuşmak onun bazı sorunlarına ve endişelerine gidermeye yetti. Artık kendini daha iyi hissediyor. Güzel. Kendini iyi hissetmesi güzel. Baksana bir şeyler çiziyorlar böyle mutlu. Tatiller galiba. Yüzüyorlar. Bir şeyler. Erzakları paylaştırma zamanı. Hasta. Aç, yorgun, bitkin, hasta. Hasta ve bitkin. Yani bir tekrar yemek verirsem yemek bitiyor. Veremiyorum yemek. Maalesef veremiyorum Dolores'cim. Maalesef veremiyorum. Kıyamet de olsa çocuklarımızın eğitim ihtiyaçlarını görmezden gelemeyiz. Timmy tek bir kitap bile okumadan çok zaman geçirdi. Ona yeniden bir şeyler okutmalıyız. Yoksa okuma yazmayı bilmeyen vahşinin teki olup çıkacak. Dama var orada. Damayı kullanın bari. Bakalım dama oynuyorlar. Bir şeyler yapıyorlar. Hadi bakalım. Kitap mitap. Aa, bir dakika. Timmy iyileşmedi. Bir an kafasını şöyle bakıyordu ya arkadaşlar. Bu tarafa çevirince aha dedim iyileşti galiba. Hasta ve bitkin. Aç. Tamam, en azından aç değiller ya. En azından aç değiller. İyi ki o damayı yanımıza almışız. İçinde bir açıklama sayfası var. Timmy gibi genç bir çocuk için harika bir okuma materyali. O üç cümleyi tekrar tekrar okumanın çocuğun beynini biraz yakacağı kimin aklına gelirdi ki? Zavallı Timmy. Ted hasta ve bu konuda bir şeyler yapılması lazım. Ted çok bitkin diyor. Açız, hasta ve bitkiniz, hasta, bitkin ve yorgunuz. Yani ne diyebilirim ki? Kapımızın önüne şifreli bir not bırakılmış. Sadece semboller ve sayılardan oluşan mektubu okumak için çözmemiz gereken bir şifreye benziyordu. Dolores bunu bir meydan okuma olarak gördü ve çözmek için epey heveslendi. Ama bunun ne kadar süreceği belli değil ve tüm çabaların karşılığı bir olabilir. Bununla kendisi oyalansın mı? Kendini oyalasın mı? Oyalasın. Yani ne kaybedebiliriz ki? Oyala, kafasını dağılsın. Gerçi hasta ama. Ne acaba bu şifreli bir not? Allah Allah, garip. 29. gündeyiz. Devam edelim bakalım. 30. güne geldik. Ama inşallah kimse ölmemiştir ya. Lütfen. Evet, hala iyileşen yok. Hala betimiz benzemez. Bir tüccar gelmiyor, bir şey yapmıyor. Ted durmadan öksürüyor, öksürüyor diyor. Ted aç dedi. Dolores hemen kodu alıp bir yere oturdu ve azimle çalışmaya başladı. Çok odaklanmış görünüyor. Umarız bu not için tüm gece uykusuz kalmasına değer. Dolores şimdiden çok yorulmuş gözüküyor.
Bakalım, hasta, bitkin, yorgun, susamış. Aç, yorgun, bitkin. Hasta, bitkin, susamış ve aç. Şimdi bir yemek daha versem veremiyorum yemekleri. Çünkü yemek kalmadı arkadaşlar. Yani ilk yardım çantamız da yok. Bu niye çok karalanmış? Bu az kara, mesela bu az karalanmış. Herhalde Dolores'inki çok fazla karalı. Acaba toprağa daha mı yakın? Bilemedim. Yine ordu yayını ve yakında olduklarını sandık. Ama görünüşe göre bir şey onları uzaklaştırdı. Galiba bugün de kurtulamıyoruz. Yayın bir yardım talebiyle tamamlandı. Birkaç benzin kabını en yakındaki otobüs durağına götürmemizi istiyorlar. Herhalde ulaşım için buna ihtiyaçları var. Bu bizim çok hızlı bir şekilde yapabileceğimiz bir şey değil. O yüzden güvenlik amacıyla bir gaz maskesine ihtiyacımız var. Tam kurtarılacakken hastalanmaya gerek yok. Zaten hastayız, gidin yani. Zaten ölmüşüz yani. Ağlayanımız yok şu an. 31. gündeyiz arkadaşlar. Biriniz iyileşin be. Bir umut ışığı arıyorum sadece ya. Biriniz sadece ya. Biriniz iyileşse çok güzel olacak. Bir gaz maskesi olmadan orduya yardım etmek çok riskli gibi geldi. Galiba kurtuluşumuz biraz daha gecikecek. Ted'in toprağa bakıyor diyor bir gözü. Bitkin, aç, su kaybı yaşıyor. Hastalık kapmış. Su kaybı yaşıyor. Su kaybı yaşıyor. Üçünü sulayacağız mecburen. Bitkin, aç ama yemek veremiyoruz. Şimdi yemek bunları iyileştiriyor ama maalesef keşke yemek versek de şey olsa. Bu zaten az şey değil, aç değil. Ted sadece aç biraz. İkisine versem mi? Veremiyorum abi. Veremiyorum yani. Maalesef. Kardeşler söz verdikleri gibi tekrar geldiler ve bizden yardım istiyorlar. Grupları şu anda yaşadıkları yere sığamayacak kadar büyümüş ve yakınlardaki küçük bir kamp kurmayı planlıyorlarmış yakınlarda. Ev inşaatında çalışacak baltası olan birine şu anda çok ihtiyaçları olduğunu söylediler. Yardım etmesi için birini göndersek mi? Hadi gönderelim, belki bir şey verirler bize. İnşallah verirler yani arkadaşlar. Şu an yardım etmekten başka hiçbir şansımız yok. Bir öksürük sesi geldi. İnşallah kötü bir manzarayla karşılaşmayız. Güzel, harika. Birkaç saatimizi aldı ama istedikleri tüm odunları, hatta daha fazlasını kestik. Herkes gerçekten çok minnettar oldu ve bol bol teşekkür aldık. İnsanlara yardım etmek ve işbirliği yapmak gerçekten de güzel bir duygu. Umarız dostlarımızı bir gün yeni evlerinde ziyaret edebiliriz. İnşallah. İnşallah o günleri de görürüz diyeceğim ama hastalık kapmış diyor abi, bak bu hasta diyor buna. Bu hastalık kapmış diyor. Bu daha ilerlediği için mi acaba böyle yazıyor bilmiyorum. Aklıma şu an kötü şeyler getirmek istemiyorum ama devam etmekten başka hiçbir şansımız yok. Timmy dün gece babasının yüksek sesi aralıksız horlaması yüzünden hiç uyuyamadığını söyledi. Ted ise oğlunun kulaklarının büyüklüğüyle alay ederek misilleme yaptı. Ama bu onu daha da kızdırdı. Kesinlikle bir çözüm istiyor. Ama bu konuda ne yapılabilir ki?
Dama oynanabilir. Bilemedim yani, dama oynuyoruz. O ne be? Ateş sesi geldi. Biri sigarasını yakmış gibi. Eyvah eyvah eyvah. Neler oluyor arkadaşlar? Neler oluyor? Neler oluyor? Timmy sonunda kulaklarını dama taşlara tıkamaya karar verdi. Doktorların önereceği bir şey değil pek ama işe yaradı. Sabah olduğunda taşlardan biri kayıptı. Ama buna rağmen gece çok iyi uyudu. Taş hala kulağında mı? Ve daha da önemlisi o taş olmadan dama oynayabilecek miyiz? Neler diyorsun? Dama gitti mi damamız? Dama duruyor ya. Dama duruyor. Karnı gurulduyor diyor. Bitkin aç hastalık kapmış. Açlıktan ölmek üzere. Mecburen buna yemek vereceğiz. Arkadaşlar şu an çok tutumlu kullanmamız gerekiyor bunları. Kibritlerle oynamak hiçbir zaman iyi bir fikir olmamıştır. Bunu bir de minik bir sığınağın içinde yapmak muhtemelen iyi fikirler listesinin daha alt sıralarında yer alıyordur. Birkaç kibrit sonra duvarlardan birini saran alevlerimiz oldu. Zamanımız kısıtlı. Yangın söndürüp kaynaklarımızı kurtarmamız lazım. Gerçekten mi? Neyse Allah'tan bunlar yok da sadece radyo seçebiliyorum zaten. Abi bir de kibrit mibrit bir şeyler yapıyor. Aa geldi reis. Bizim reis geri döndü. Dur bakalım daha da farklı bir şey. Oo bu arada sığınağımız gerçekten yanmış arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bakın. Sığınak gitmiş. Lütfen ilaç milaç getirdiğini söyle. Lütfen. Ucuz atlattık. Yangını söndürmeyi başardık ve hiçbir şey hasar görmemiş gibi görünüyor. En azından çok ağır değil. Umalım da bu olay bir daha yaşanmasın. Yoksa itfaiyecileri çağırmamız gerekebilir. Hiç itfaiyeci kaldı mı ki? Mary Jane yüzeyden sığınağa geri dönünce tarif edilemeyen bir mutluluk yaşadık. Brr, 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 bir şeyler anlatmaya çalışıyor. <laughs> Mutant olduğu için. <laughs> Ama anlatamıyor da serseri. Bir şeyler diyor. Getirmiş işte. Bir böcek ilacı, iki de su getirmiş. Yemek yok. O sıkıntı. O sıkıntı. Tekrar loot'a göndereceğiz arkadaşlar bunu. Yapacak hiçbir şey yok. Bitkin hastalık kapmış, susamış, açlıktan ölmek üzere. Bunu sadece yemekliyorum. Dolores'e hemen abi, hemen tekrar hiç ara vermeden hiç. Mary Jane dışarı çıkıp kaynak aramaya son derece hazır. Kesinlikle. Hain alarm. Tim evden birkaç bilim kurgu dergisi almıştı. Çoğu zararsız şeylere benziyordu. Ama bazılarında cesur astro yurttaş programı astronotları değil, kozmonotlar vardır. Çocuk kafasını Sovyet propagandasıyla dolduruyormuş. Tam bir yüz karası. Bu haince davranışlarından dolayı onu nükleer çöle sürgün edip bu iğrenç çizgi romanı çöpe atalım mı? Sen deli misin ya? Çocuğu ne sürgüne yolluyorsun? Aha biri hapşırdı. Lan lütfen ölmüş olmasın kimse. Dağ gibi adam gitti arkadaşlar. Dağ gibi. Yiğidim ne oldu sana? Ted! <laughs> Hayır bu olamaz ya. Bu olamaz. Gerçekten bu olmamalı arkadaşlar. Tüm yaptıklarına rağmen Timmy için içimizde bir damla merhamet kırıntısı bulup onun sığınaktan kalmasına izin verdik. Rehabilitasyon ve ikinci şansları gücüne inanıyoruz. Ayrıca tuvalet kağıdımız da bitiyordu ve bu propaganda kitapları çok işimize yaramayacak.
Ted çok uzun zamandır hastaydı ve artık devam edemeyecek kadar yorgun düşmüştü. Uykusunda öldü. Neyse en azından adam uykusunda öldü. Ama arkadaşım evinde senin zaten bir damacana suyun var. Dışarıdan hadi böyle birisi bırakmış. O bırakılan suyu en son çare içersin hani. Zaten senin evinde temiz su var kardeşim. Gidip bulanmış pis radyasyonlu suyu sen içersen böyle ölürsün gerçekten ya. Bizim hatamız da var ama bilemezdim ki. Su kaybı yaşıyor. Neyse oyun bitmemiş en azından. Açlıktan ölmek üzere diyor. Açlıktan ölmek üzere su kaybı yaşıyor bu da. Bu arada bütün yemekler bitti. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Bütün yemekler bitti bu arada. Su kaybı yaşıyor. Dışarı kimi gönderelim? Mary Jane'i göndereceğiz tabii ki dışarı. Kaldık arkadaşlar. Gitti yine 36. gün. Keşke farklı bir yere işaretleseydik bu arada. Yine aynı yere işaretledik değil mi? Yine aynı yere işaretledik. Bir şey gelmeden giderse. Bunu unutmamız çok kötü oldu ya. Kalanlar hasta diyor, aç, bitkin. Yakınlarda parktaki küçük çamurlu bir gölet var. Keşke oltalarımızı da alsaydık. Acaba eski bavulumuzu kullanarak o pis suda bir şeyler yakalamayı denesek. Yakalamayı mı denesek? Gitti abi. Kapı çalınıyor. Yemek de yok ki. Her şeyimiz var. Tüfengimiz var. Mermilerimiz var. Böcek ilacımız var. Sularımız var. Her şey var ya. Yemek hariç her şeyimiz var. Lütfen. Bavul radyoaktif suya girdiği anda muhtemelen kullanılmaz hale gelecekti. O yüzden bu işe girişmek pek de doğru bir fikir gibi gelmedi. Halbuki akşam yemeğinde leziz, mutant balıklar yiyebilirdik. Onları düşünmeden edemiyoruz. Neyse. Dolores cesur görünmeye gözüküyor ama bugün çeşitli eşyalarla dolu paslı bir el arabası taşıyan bir yabancı uğradı. İhtiyacı olan eşyalar için takas yapmak istediğini söyleyen bir tüccar olduğunu iddia etti. Şimdi su var. Yani suyumuz dolu. Her şeye su teklif ediyorsun. Sana da helal olsun. Gerçekten. Bir tane yemek yok mu aradan gerçekten? Yok. Ne yapacağız? 38. gündeyiz arkadaşlar. Geçmiş olsun galiba. Zaten ilacımız da yok. Bitti galiba. Takas teklifini reddettik. Umarız doğru tercih yapmışızdır ama tüccar bunu pek sevinmedi. Erzakları açlıktan ölmek üzere. Yemeğimiz yok değil mi? Bari kadın ölmeden su mu içse ne yapsa? Bakayım bu susamış değil. Açlıktan ölmek üzere. Dolores hariç her şey iyi görünüyor. O pek iyi durumda değil. Eskiden enerji dolu ve mutluydu. Şimdi ise sadece oturup somurtuyor. Bu konuda bir şeyler yapmalıyız. Bu ne oğlum? Böcek ilacı mı vereceksin kadına? Neden bu? Deneyelim bakalım. Allah'ım inşallah. <laughs> Allah'ım intihar etti galiba. <laughs> Hayır olamaz. Dolores ne yaptın?
Bir böcek ilacının saç şekillendirmede mucizeler yaratabileceği kimin aklına gelirdi ki? Saçına yanlışlıkla sıktığımızda Dolores gerçekten de harika göründü. Saçını istediği gibi şekillendirebildi. Hala neredeyse aynı gözüküyor. Ama biraz gülümsedi bile. Gerçekten böyle olmamalıydı ya. Timmy çorbayı hiç sevmezdi. Ama artık çorba kelimesi ağzından hiç düşürmüyor. Çok aç olmalı. Timmy çok solgun gözüküyor. Kıyametten sağ çıkmak kolay iş değil. Bundan emin olabilirsin. Sığınakta 39 gün geçirdik arkadaşlar. 39 gün geçirdik ve 39. günde öldük. Tam da mutant olmuştu. Güçlüydük ya. Mary Jane bir tane çorba getiremedi bize Mary Jane. Ve tüccar da bize su vermeye çalıştı ya. Yapacak hiçbir şey yok arkadaşlar. Elimden geleni yaptım gerçekten ya. Ama şunu tecrübe ettik. Eğer isimsiz bavul gelirse kesinlikle almıyoruz. İçinden çıkan yiyecek veya su bizi zehirliyor. Onu öğrenmiş olduk. İkinci şey ise Dolores canı sıkıldığında böcek ilacı kesinlikle vermeyeceğiz. İntihar edeceğini biliyordum da hani dedim acaba hani böyle sağa sola mı sıkacak hani. <laughs> Çok kötüydü gerçekten ya. Gerçekten kötüydü arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Elimizden geleni yaptık. 39 gün hayatta kaldık. Bilmiyorum, iki defadır başarısız olduk. Eğer tekrar seriyi baştan oynamamı istiyorsanız, daha dikkatli bir şekilde yapmamı istiyorsanız kısa bir ara da verebiliriz belki. Bilmiyorum, size bağlı. Eğer serinin devam hani tekrar baştan başlamamı istiyorsanız bunu muhakkak fikirlerinizi yorumlarda belirtin. Eğer isterseniz ben tekrar baştan oynayabilirim. Ama olmuyor ki böyle iki bölüm ilerliyoruz bitiyor. İki bölüm ilerliyor bitiyor. Bitiremedik. Siz isterseniz arkadaşlar tekrar yeni oyundan başlarız. Eğer yeni oyundan başlamamı istiyorsanız da şöyle bir şey söyleyeceğim size. Şeyi almayı düşünmüyorum bu arada. Tekrar. Ama dur, vazgeçtim. Mary Jane'i almalıyız. Çünkü mutant olduğu zaman gönderebiliyoruz. Mary Jane'in kolunu böcek ısırması gerekiyor ama. Örümceğin ısırması lazım. Mary Jane'i de alırız. Tekrar eğer devam etmemi istiyorsanız seriyi dediğim gibi yorumlarda belirtin arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Eğlenceli bir keyifli bir seriydi. Güzel bir oyun gerçekten. Bu oyunu almayı düşünen arkadaşlar varsa da alıp oynamasını tavsiye ederim. Gerçekten keyifli, güzel vakit geçirtiyor. Güzel bir oyun. Fiyatı da zaten çok uygun. Başka bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.